Şu anda artık yavaş yavaş Merve Tepesi'ne gelmiş bulunuyoruz. Merve ve Sefa Tepelerinin arası yaklaşık dört yüz metre. Toplam yedi defa gidip gelindiğinde yaklaşık üç kilometre oluyor. Ve artık şu anda görüyorsunuz Merve Tepesi'ne ulaşmış bulunuyoruz. Şu anda Merve Tepesi'nin taşlarının üzerindeyiz. Bu taşlar muhafaza edilmiş. Binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen bu taşlar hala olduğu yerde duruyor. İnanılmaz bir enerji var, inanılmaz bir hissiyat var burada. Merve Tepesi'nde neler olmuş Hasan Bey?
Merve Tepesi şöyle, Hacer Validemiz önce Safa Tepesi'ne çıkıyor.
Evet.
Oradan bakıyor, kimseyi göremiyor ve daha sonra e, buraya geliyor ve bu Merve Tepesi'ne çıkıyor. Burası daha evvel e, bir tepeydi, yani e, şeylerin olduğu yerde.
Evet, dağ gibi. Hı hı.
Daha sonra bu taşları ne yaptılar? Tıraşladılar ve bu şekilde bu vaziyete getirdiler.
Evet.
Yani bu Merve Tepesi, buralar, bakın unutmayın, buralar duaların kabul ve makbul olduğu yerlerdir. Buralara geldiğimizde ne yapıyoruz? Bizler de burada dua ediyoruz.
Dua ediyoruz bol bol.
Evet. Duaların kabul ve makbul olduğu yerlerden bir tanesi de bu Merve Tepesi'nin olduğu yerdir. Ve Hacer Validemiz buraya geliyor, buraya çıkıyor ve buradan bakıyor, gene insan arıyor ve İsmail'e içecek, yiyecek bir şeyler arıyor. Fakat bakıyor yine kimseyi bulamıyor. Yine buradan ne yapıyor?
Yedi defa koşuyor geliyor.
Safa, Safa Tepesi'ne doğru buradan gene yola çıkıyor.
Sonra
Ve yedi defa gidip geliyor. Safa'dan başlıyor, e, gelişi bir, dönüşü iki, en son Merve'de olay bitiyor ve Zemzem'in olduğu yerde, İsmail'i bıraktığı yerde bir ses duyuyor. Ve duyduğu bu sesin üzerine sesin geldiği yöne doğru gidiyor. Bir bakıyor ki Cebrail Aleyhisselam gelmiş, kanadını vurmuş ve Zemzem'i çıkarmış. Zemzem gitmesin diye, akmasın diye öyle diyor. Zemzem, zemzem dur diyor, yani gitme diyor.
evet.
Etrafını çevirmeye uğraşıyor. Eğer Cenab-ı Hak o zemzemin akışını durdurmasaydı bir nehir gibi akarmış zemzem.
Evet.
Evet.
O kadar gür, o kadar dolu, o kadar şiddetli çıkmış ki su ve Zemzem adını almış. Ve bugün normale baktığın zaman Suudi Arabistan çok kurak bir bölge, çok kurak bir ülke. Ama Zemzem'in vermiş olduğu o bereketi kullanan, yaşayan şanslı ülke.
Evet.